Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sarmaldan iki fonksiyon sorusunu birlikte çözmeye çalışalım arkadaşlar. Sorularımız zor değil. Ancak öğretici olduğunu düşündüğüm için soruları seçtim. Çok uzatmadan soruya geçelim. A ve B birer gerçek sayı olmak üzere fonksiyonumuz tanımlanmış. Ax artı 1 bölü x artı b fonksiyonu veriliyor. Fonksiyonu birebir olduğuna göre hangileri doğru olabilir? Arkadaşlar birebirlik ne demek? Birebirlik sizin de hayal ettiğiniz gibi burada bir küme var. Sürekli gidiyor böyle, değil mi? Bir eleman iki farklı yere, pardon. İki eleman bir tane yere gidemiyor karşıda arkadaşlar. Herkes bir tane elemana gidiyor bu taraftan, tanım kümesinden görüntü kümesine. O zaman arkadaşlar bu sabit fonksiyon olamaz. Sabit fonksiyonun kuralı neydi arkadaşlar? Katsayılar oranı. X'in katsayılarına bakıyorum. A bölü 1 eşit değildir 1 bölü B olmalı. Buradan da içler dışlar yaparsam A çarpı B eşit değildir 1 oluyor. Yani birincisi kesinlikle olmuyor arkadaşlar. Çünkü sabit olmasını istemiyorum. Peki A çarpı B 0 olabilir mi? Olur. Mesela B'ye 0 versem zaten otomatikman oluyor. Sıkıntı yok. A artı B 1 olur mu? Evet olur. A'ya 1, B'ye de 0 verirsem yine oluyor arkadaşlar. 2 ve 3 olabiliyormuş. Diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz şu şekilde arkadaşlar. A 2, 4, 6, 8 olmak üzere f A'dan A'ya fonksiyonu birebirdir. Buna göre f4 eksi f2 küçüktür 0 şartını sağlayan kaç farklı fonksiyon vardır? Arkadaşlar şu ifadeden ne anlıyoruz? Öncelikle f4 küçüktür f2 olacak. Bunu nasıl çözebiliriz? Şuraya iki tane A kümesi yazarız. 2, 4, 6, 8. 2, 4, 6, 8. İşte deriz ki 2 8'e gitsin. Ona göre ayarlayalım şeklinde düşünebilirsiniz. Ya da ben bu noktada kısa yol öğretmek istiyorum arkadaşlar sizlere. Şimdi bu fonksiyon normalde hiçbir şart olmasaydı şöyle ihtimalleri yazdım. 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8. F2'nin kaç ihtimali var arkadaşlar? 4'üne de gidebilir. F4 bir tanesine gittiği için birebir olduğu için 3. F6'nın 2 ihtimali ve F8'in 1 ihtimali var. Hepsini çarparsam normalde 24 ihtimal deyip işaretlememiz lazımdı. Şimdi şarta geldim. Birebir fonksiyon olduğu için arkadaşlar ya F4 küçüktür F2 olmak zorunda ya da F4 büyüktür F2. Yani başka ihtimal yok. Çünkü F4 ve 2 aynı yere gidemiyorlar. Yani benim oluşturduğum 24 fonksiyonun yarısında F4 F2'den büyüktür. Yarısında da F2 F4'ten büyüktür. Ben F2 F4'ten büyük istiyorsam 24'ü 2'ye bölerim. 12'yi işaretler geçerim arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde, şu şekilde de hani çözenleri de kısa olsun diye anlattım. F2 8'i yazarlar. Sonra altına 3 ihtimal, 2 ihtimal şeklinde devam edebilirlerdi. Bu kısa yol arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın.